Evet sevgili dostlar, yeni videomuzda hepiniz hoş geldiniz öncelikle. yirmi beş Aralık Pazartesi günü oynanacak karşılaşmaları değerlendirmek üzere bu videomuzda sizlerle birlikteyim. Tabii e, zor bir bülten pazartesi özelinde, çok dar da bir bülten var arkadaşlar. O yüzden hemen videomuzun başında e, gerekli uyarıları da yapalım burada. Çok dikkatli olun sevgili dostlar. Bugün hakikaten çok temkinli olmamız gereken bir gün. Misleri mümkün olduğu kadar düşürün ve bana sorarsanız yalnızca keyiflik, takiplik değerlendirmeler yapıp tabiri caizse kenara çekilin arkadaşlar. Yani bir kupon, hadi maksimum iki kupon bugün için fazlasıyla yeterli olacaktır. Ee, özellikle Türkiye ligleri üzerinden mecburiyetten ilerlemek durumundayız. Ee, işte Süper Lig zaten biliyorsunuz sağ içi sağ dışı birçok faktörün doğrudan oyunu etkilediği bir lig. Ee, analizi çok fazla mümkün değil. Çok ters köşe yapabiliyor. Yetmiyormuş gibi T F F bir var bir de mecburiyetten biraz da oradan da aldığım karşılaşmalar var. O da alt kümesi zaten. Ee, o yüzden dediğim gibi arkadaşlar, e, tabiri caizse benim de yani bir elimde bomba, diğer elimde dinamit. Yani bu şekilde yayın yapmaya çalışıyorum sizler için. E, o yüzden hem anlayış bekliyorum sizlerden bu konuda hem de e, dikkatli olmanızı da, özellikle bugüne çok dikkat etmenizi de e, şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Tabii e, bu noktada özellikle bu videoda sizlerden rica edeceğim bir şey. E, sizler de lütfen, yani benim girmediğim karşılaşmalar da var. Onlara yönelik fikirlerinizi, fikirlerinizi yazabilirsiniz ya da benim e, tercih ettiğim karşılaşma yönelik sizlerin başka fikirleri vardır. E, bunları mutlaka yorumlarda yazın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi zor bir gün, e, birbirimize de yardımcı olmamız gereken bir gün. Yani sizler de bu tarz durumlarda kanalın izleyici olarak mutlaka e, devreye girin. Hem e, ben genel kamuoyu belli başlı maçlardan neler bekliyor bunları görmüş olurum. Hem de e, videoyu izleyecek olan diğer izleyicilerimize sizlerin fikirlerinden de görüşlerinden de faydalanmış olur. Yani bu tarz zor bültenlerde biraz ortak fikirlerden de konsensus yaparak da ilerlemek e, mantıklı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii bunun dışında e, yine yani görüyorsunuz bu kadar zor bir bültende bile aslında pasta geçebileceğim bir gündü. Yani çok net e, videoda çekmeyebilirdim ama yani bir haftadır açıkçası hem işte Süper Lig hem T F F yine birçok maçı oradan da izleme e, gayreti gösterdim. Ha, en azından aklımdakileri, e, gördüklerimi, işte aldığım notları sizlerle paylaşmak istedim. Yani değerlendirmek, değerlendirmek her zaman sizlerde tabii ki e, farklı fikirleriniz de olabilir. Dediğim gibi her zaman kendi fikirlerinize öncelik verin ama bir şekilde zor da olsa karşınıza çıkmaya çalıştım arkadaşlar. O yüzden en azından emeklerin bir karşılık bulması adına bir saniye ayırıp videoyu beğenirseniz sevinirim. Yine kanalımıza abone olmadan takip ediyorsanız, mesela ilk kez YouTube'da videomuza denk geldiyseniz de yine ücretsiz olarak abone olursanız arkadaşlar e, mutlu olmuş olurum. Tabii bunun dışında e, ücretli gruplarımız da var. Özellikle hafta sonu çok iyi işler yaptık. Yani e, Yani en tabii ki bu durumda benim de tatmin olduğum nokta emeklerimin bir karşılık bulması. Çünkü bazen işte şans yaver gitmiyor. Bazı maçlar beklentimizin çok dışında gelişiyor ya da çok şanssızlıklar vesaire oluyor ama bu hafta sonundan ki çok da standart altı bir hafta sonu bülteni vardı. Noel tatilinden kaynaklı. E, istediğimizin, beklentimizin altı bir fikstür vardı ama çıkarabileceğimizin maksimumunu bütün seviyelerimizde, bütün ücretli gruplarımızda çıkardık arkadaşlar. Ben de bu konudan dolayı tabii ki oldukça memnunum. E, şansımıza ortak olmak isteyenler varsa oradaki ekstra çalışmalarımızdan, tercihlerimizden, yönlendirmelerimizden, ne bileyim tecrübelerimizden faydalanmak isteyenleriniz varsa da dinleyebilirsiniz arkadaşlar burayı. Ben yine e, elimden geldiğince bilgi vermeye çalışacağım sizlere. Şimdi öncelikli olarak All Star grubumuz var. Buraya e, YouTube katıl butonu üzerinden geliyorsunuz arkadaşlar. Hani daha böyle e, düşük bütçeyle, ortalama altı bütçeyle oynayanlarınız varsa işte elli lira, yüz lira, yüz elli lira, hadi maksimum iki yüz lirayla oynuyorum diyorsanız buraya katılım gösterebilirsiniz. Burası genelde günün ikilisi üzerinden ilerliyor. Yani bültenden gözümüze hoş gözüken, kazandırma ihtimali yüksek gördüğümüz iki tane tercih seçiyoruz. Dostlarımıza ikili kombin olarak öneriyoruz. Ee, geniş bültenlerde ekstralarımız da olabiliyor. Yüksek oran paylaşımlarımız da olabiliyor. İşte bazen ekstra ideallerimiz de olabiliyor ama ağırlıklı olarak günün ikilisi üzerinden ilerlenen bir seviye arkadaşlar. Mesela şu anda cumartesi kombini görüyorsunuz. Bu şekilde başarılı olmuştu. Ee, Süperstar grubumuz var. Bu bir üst seviye grubumuz arkadaşlar. Biraz daha profesyonel e, baktığımız bir grubumuz. Yani burası zaten ağırlıklı olarak tek maçlar üzerinden ilerliyor. İşte yine bültende bakıp gözümüze güzel gözüken, e, fırsat olarak gördüğümüz paylaşımları, e, tek maç önerilerini dostlarımıza ayıklayıp sunuyoruz bültenden. Mesela Championship'ten Plymouth Birmingham maçında e, dokuz buçuk üst korner tercihine gittik. Burada yine e, fırsat maçlarından biri olarak değerlendik cumartesiden. Liverpool Arsenal ki videoda da sıfır iki çifte şans olarak önermiştim sizlere. sıfır iki çifte şans aldık. Mesela burada karşılıklı gol var zaten. Bütün dünya değerlendirmişti. Yani burada karşılıklı gol var demek çok büyük maharet değil ama mesela çifte şans çok kritikti bizler için. Mesela iki buçuk üst oynayanlar varsa da ciddi anlamda üzülmüşlerdir. O yüzden bizim de istediğimizi aldığımız bir karşılaşma oldu. Tottenham Everton mesela dokuz buçuk üst kornerini e, değerlendik yine. Bu tercih de başarılı oldu. Örnek vermek gerekirse şu anda gördüğünüz e, ki pazar günü inanılmaz dar bir bülten vardı. Yani hakikaten e, böyle insanları bir nevi derbiye girmeye, derbiye tercih almaya zorlayan bir bülten vardı ama biz tek attık burada da. Rangers maçına gittik ve istediğimizi aldık çıktık arkadaşlar. Burada da e, dediğim gibi bu tarz tercihlere gidiyoruz. E, bültenden gözümüze hoş gözüken tercihleri ayıklayıp dostlarımıza sunuyoruz. Dediğim gibi biraz daha profesyonel bir seviye. E, misli olarak değerlendirilecek maçlar görmek istiyorsanız, geniş bültenden bizim tercihlerimizi de değerlendirmek istiyorsanız buraya katılım gösterebilirsiniz diyelim. Yurt dışı grubumuz var son olarak. Bu tabii en üst seviye grubumuz. Buraya katılım göstermeniz halinde Süperstar üyesi de aynı zamanda olmuş oluyorsunuz. İşte e, yurt dışı oranları zaten daha yüksek olduğundan kaynaklı dileyenler Süperstar paylaşımlarına da ufak değerlendirme yap- yapabiliyorlar. Dileyenler sadece yurt dışı paylaşımlarını değerlendiriyorlar. E, orada o konuda tercih üyelerimize bırakıyoruz ama Buranın da arkadaşlar olayı dediğim gibi daha yine profesyonel bir seviye. Yani e, yine kazandırma ihtimalini yüksek gördüğümüz tercihleri bültenden ayıklayıp e, bu şekilde oranı ikinci planda bırakarak tabii dostlarımıza sunuyoruz. Bazen bir elli oluyor oran, işte bazen bir seksen oluyor, bazen ikinin üzerine çıkıyor. Burada önemli olan oran değil, e, kazandırması ihtimalini, kazandırmasını beklediğimiz, e, ihtimali yüksek gördüğümüz, kazandırmasını beklediğimiz tercihleri sunuyoruz ki e, hafta sonu dar bülten olmasından kaynaklı cumartesiden bir, pazardan bir tercihe gittik. Normalde geniş hafta sonu bülten, e, bültenlerinde burada paylaşım sayımız da daha fazla olabiliyor. Cumartesi tercihimiz mesela bu şekilde nokta atışı kazandı. Ki pazar dediğim gibi inanılmaz dar bir bülten vardı. Mesela burada derbiye gitsek e, patlayacaktık yani. Muhtemelen değil, doğrudan patlayacaktık ki belki bilmiyorum derbiye de videonun sonunda bir ufak değiniriz ama takip ettiğim e, sezon başından beri radarımda olan iki tane oyununu beğendiğim takıma gittim. Rangers'la Maccabi Tel Aviv'e gittim ve mesela buradan çok zor bir günden e, bir kazanç sağlamış olduk. Yani bu şekilde dediğim gibi daha profesyonel, daha böyle mesela yönlendirmeler de yapıyoruz. İşte dikkat edilmesi gereken günler oluyor mesela. Pazar günü dikkat edilmesi gereken bir gündür. Bu tercihlere e, çok yüksek misler önermedik yani. Dikkatli olması olmalarını dostlarımıza özellikle önerdik ki bazen tam tersi fırsat günleri oluyor mesela. Biraz daha misli yükseltilebiliyor. Yani bu tarz yönlendirmeler de kendi e, tecrübelerimiz doğrultusunda gruplarımızda yapabiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi şansımıza ortak olmak istiyorsanız, çünkü herhangi bir kazanç vaadi, işte yüzde yüz garanti vesaire bizde bulunmuyor arkadaşlar. E, gerekli analizleri, çalışmaları yapıyoruz. Şansımız da yaver giderse, işler de düşündüğümüz gibi sahada, sahaya da yansırsa başarılı da oluyoruz. Genelde iyi işler de yapıyoruz. Hafta sonumuz çok güzel geçti. Umarım bu şekilde devam edebiliriz diyelim. Tabii dediğim gibi All Star'a e, YouTube katıl butonu üzerinden gelebiliyorsunuz. Süperstar ve yurt dışı grubuna nasıl gelecek, e, nasıl geleceğim, nasıl katılım sağlayabilirim derseniz de e, Telegram linkimiz var, Instagram linkimiz var. Videonun açıklama kısmında sabitlenmiş ilk yorumda keza yine bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan ulaşırsanız işte selam verip hemen e, şu grup hakkında bilgi almak istiyorum ya da işte bilgi verir misiniz vesaire yazarsınız. Hemen zaten görsellerimiz var. Onları sizlere gönderiyoruz. Sizler de oradan hem fiyat bilgisini alabilirsiniz hem de e, içerikler hakkında tekrardan e, detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz diyelim. Ve yavaş yavaş da sevgili dostlar yapacağımız değerlendirmelere geçelim ki bir T F F birincilik maçıyla başlıyoruz. Manisa Futbol Kulübü Şanlıurfa. Tabii şunu da söyleyeyim. Dediğim gibi bir haftadır ben bu ligi de özellikle izlemeye çalışıyorum. Yani, e, yani zeminler felaket sevgili dostlar. Yani dikkatimi çeken herhalde bir Göztepe e, Eyüp maçını izlerken Göztepe zemini fena değildi ama mesela Şanlıurfa çok kötü zemin. Statlar bomboş. Hakemlerin birçoğu çok kötü. Yani mesela yine e, Göztepe Eyüp maçındaki hakem. Yani rahat yüz yirmi kilo var yani. Hani VAR'a giderken bir koşu var. Bir elle göbeğini tutacak artık. Göbek öyle sallanıyor ki yani. Fitlikte uzaktan yakın alakası yok. Yani orada da durum Süper Lig'i şöyle söyleyeyim beşte altı ile çarpın arkadaşlar. O kadar kötü. O kadar kötü bir lig.
Sonumuz hayır olsun diyelim. Devam edelim. Ee, şimdi Şanlıurfa maçını izledim. Ee, iç sahada Çorumspor'la oynadılar ki Çorum'un biraz daha favori olduğu bir karşılaşmaydı ama çok istekli bir Şanlıurfa Spor vardı ki Şanlıurfa da aslında ligin baktığımızda sıkıntılı takımlarından, düşmeme oynayan takımlarından biri ki yeni yükselmişlerdi. Oradaki e, isteğini, coşkusunu ben Şanlıurfa'nın futbolunu çok beğendim ki bir bir de berabere kaldılar. E, hatta geriye düştükleri maçta beraberlik golünü buldular. Manisa Futbol Kulübü tam tersi son dönemlerde sıkıntı yaşayan takımlardan biri ki Osman Özköylü Hoca buraya geldi. Pendik'ten hatırlarsanız e, Pendik'ten gönderilmişti. E, o buraya geldi ama bir türlü hani derler ya doku uyuşmadı diye, hakikaten o uyuşma bir türlü olmadı Manisa ile Osman Hoca arasında ki dediğim gibi sıkıntılı da bir Manisa Futbol Kulübü var. Ama oranlara baktığınızda sevgili dostlar, bayi oranı şu anda Manisa galibiyetinin ben güncelini söylüyorum bir kırk bir. Yani bu biraz daha e, buradaki oranlar sizi aslında maç sonucu bire yönlendiriyor ama ben bu orandan e, böylesine birlikte T F F bir gibi zor birlikte bir de bir pazartesi günü bu kadar dar, bu kadar zor bültende, bu kadar sürpriz açık bültende gitmem. Açık söylemek gerekirse gitmem. Tam tersi e, bir önceki maçta beğendiğim oyunun mücadelesini e, takdir ettiğim Şanlıurfa'nın bir tane golünü beklerim. doksan dakikada atacağı bir tane golünü beklerim. Deplasman sıfır buçuk gol üstü bir altmış yedi sevgili dostlar. En azından biraz daha elle tutulur. Riski karşılayan bir oran var ki şunu da söyleyeyim. Bugün ağırlıklı olarak sürprize gittim arkadaşlar. Yani anlattığım tüm faktörlerle beraber bir de tabii şöyle bir lüksümüz de var. Onu da atladık ama e, son iki videomuz yani çarşamba ve e, hafta sonu videomuz da çok iyi sonuç verdi. Hakikaten oradan ya, o videomuzu izleyenler yani çıkarabileceklerini çıkarmışlar zaten. Maksimum seviyede kazanç sağlamışlardır. O yüzden üst üste de yatma kredimiz var. O yüzden e, zor da bir gün olmasından kaynaklı ben zor tercihlere, sürpriz tercihlere gittim arkadaşlar. Sizler her zaman kendi tercihlerinizi, fikirlerinizi öncelikli olarak tutun. Benden ya da başka yayıncılardan sadece fikir alın ama kendi tercihiniz her zaman öncelikli olsun arkadaşlar. Ben dediğim gibi elimden geleni zaten her zaman için e, yapmaya çalışıyorum sizler için. Alanyaspor, Samsunspor maçına geçtik ligimizden. Tabii e, işte Beşiktaş karşısında üç bir kazanan bir Alanyaspor. E, diğer tarafta son haftalarda kıpırdanan bir Samsunspor ama ben son maçta çok fazla beğenmedim Samsunspor. Konya maçında, Konya ile iç sahada oynayan maçta. Bir ön, yani iki önceki haftaya göre işte Demirspor deplasmanda kazanan Samsun'a göre, iç sahada Kasımpaşa karşısında çok etkili oynayan Samsun'a göre bir tık daha düşüşte gördüm Samsun'u. Şimdi Alanya'ya gidecekler. Alanyaspor tabii Beşiktaş başından çok kritik, çok da beklenmedik bir galibiyet aldı orada. Onlar açısından da çok değerliydi. Zaten o galibiyetten dolayı, iç sahada oynamasından dolayı Alanya favori, favori olarak açıklanmış burada ki bütün Türkiye bunu muhtemelen maç sonucu bir oynayacaktır arkadaşlar ama Beşiktaş şu aşamada yanıltır. Yani e, ki Beşiktaş'ı değerlendirirken konuşacağız. Rıza Hoca gitti zaten, o da görevden ayrıldı. E, Beşiktaş yanıltır arkadaşlar. Yani Alanyaspor ki ben zaten e, yani Alanyaspor evet hak ederek kazandı. İşte üç tane gol, gol bulmak e, Dolmabahçe'de Beşiktaş'a karşı kolaydı ama Hani maç genelinde de böyle çok ağım şahım, inanılmaz bir Alanyaspor performans futbolda görmedik. Evet, mücadele ettiler, oyunda kaldılar, konsantre ettiler ama çok ekstra bir Alanyaspor performansı görmedim ben. Beşiktaş baya baya kendi yaptığı hatalarla, klasik sezon başından bu yana yaşadığı sıkıntılarla maçı kaybetti orada. O yüzden burada e, sıkıntı olabilir. Yani direkt Alanya tarafına gidersek sıkıntı yaşayabiliriz arkadaşlar. Ama Samsun'da geçen maçta ben çok beğenmediğimden kaynaklı Samsun tarafında da gidemiyorum. O yüzden sanki böyle çok da maç sonucu sıfır kokmakla beraber ben Alanyaspor'un iç sahada bu bu kadar favori olmasının e, iç sahadaki baskılı oynayacak. Doğrudan kazanma yönelik oynayacak. Çünkü Beşiktaş'ı deplasmanda yendin. Herkes burada Samsun'a karşı iç sahada galibiyet bekleyecek. Bunu farklı bir yönden kullanalım istedim arkadaşlar. Burada korner tercihine gittim. Özellikle iki takımın da son maçlarındaki korner istatistikleri benim dikkatimi de çekti. Tek sıkıntımız arkadaşlar dokuz buçuktan açılmış. sekiz buçuk niye açılmadı bilmiyorum ama gün içinde eğer değişiklik olur da sekiz buçuğa dönerse sekiz buçuktan almanızı tavsiye edebilirim. Şu anda dokuz buçuk korner üst bir altmış altı arkadaşlar. Yani pazartesi dar bültende denebilecek, risk edilebilecek tercihlerden biri gibi geldi bana ama sekiz buçuk olsa tabii ki çok daha iyi olurdu. Hani aklınıza yatıyorsa korner oynamayı seviyorsanız falan e, bu şekilde bir değerlendirmede gidebilirsiniz. Dediğim gibi onun dışında yüksek orandan bir maç sonucu sıfırda sanki olabilir gibi. Çünkü Samsunspor da son haftalarda kıpırdandı yani. Gol bulabilen bir takım haline geldi. Onlar da e, biraz da onlardan da katkı beklediğinden zaten korneri sizlere önerdim. Alanyaspor'dan zaten çok bir şüphem yok. Önceliğimiz korner olur. Hani yüksek oran kuponu yapıyorsanız sistem kuponu vesaire maç sonucu sıfırda e, düşünebilirsiniz diyelim arkadaşlar ve devam edelim. Eyüpspor, Erzurumspor. Burada da Eyüpspor'un <laughs> oranını sizlere söyleyeyim. Bayi oranı bir yirmi altı arkadaşlar. Yani e, yine tabii ki bu orandan Eyüpspor tarafına gitmenin çok bir mantığı yok. E, burada da şöyle, şimdi Göztepe biliyorsunuz son maçta Eyüpspor'u e, bir önceki maçında da Pazar günü de bir maç oynadı. Bodrumspor'a üç sıfır kaybetti. İşte <laughs> görün yani, düşünün. beş bir yeniyor, gidiyor Bodrum'dan üç tane falan yiyor. Yani bu tarz ligleri biz de yorumlamaya çalışıyoruz. Yani bir altyapısı, teknik detayı bir şey yok. Hani ne çıkarsa bahtına tarzı karşılaşmalar. Neyse arkadaşlar, e, Göztepe dediğim gibi Eyüpspor'a karşı çok net bir galibiyet aldı. Zaten ilk on dakikadan daha iki gol bulmuştu. Yani Eyüpspor sahadan silindi o karşılaşmada. Şimdi o karşılaşmadan sonra ayağa kalkmaya çalışacak burada. Fakat şöyle bir detay var. Şimdi geçen sene hatırlayın. Yine böyle İbrahim Üzülmez Hoca ile beraber kazana kazana haftalarca üst üste kazana kazana giden bir Eyüpspor takım vardı ve bir mağlubiyetle beraber aldıkları ilk mağlubiyetle beraber o serinin sonunda tepe taklak olmuşlardı. Şimdi benzeri burada olur mu diye çekinmiyor değilim. Çünkü Arda Turan evet kariyeri işte Barcelona'lar, Atletico Madrid'ler, uzun yıllar Galatasaray vesaire var. Yani bir Türk futbolcusuna göre iyi bir kariyer yaptı ama teknik adamlığının çok başında. O ağır mağlubiyetten takımı kaldırabilir mi? Biraz şüpheli. Yani futbolculuk, futbolcu döneminde olsa belki etki edebilir takım ama daha e, teknik adamlığın çok başında olmasından kaynaklı, tecrübe eksikliği olmasından kaynaklı. Yani geçen seneki sıkıntıyı acaba Eyüpspor yaşar mı diye ben düşündüm arkadaşlar. E şimdi zaten bakıyorsunuz, tekrar söyleyeyim. Bayi oranı bir yirmi altı yani bu orandan Pazartesi günde T F F birde Eyüpspor'a gitmenin bence çok bir anlamı yok. Yine tıpkı e, Manisa maçında olduğu gibi ama burada tabii ki sıkıntımız Erzurum tarafında çok bir şey gözükmüyor aslında. Ama orada da şuna bağlayacağım. Hakan Kutlu çalıştırıyor. O da hani futbolcunun da olsun, teknik adamın da olsun. İşte bu ligin artık bu tarz liglerin, Türkiye liglerinin tozunu ötmüş bir teknik adam. Böyle bir e, Eyüpspor yani beş bin acısını e, çıkarmak adına sahaya çıkacak bir Eyüpspor'u cezalandırabilecek bir stratejiyle takımını oynatabilir diye düşünüyorum ki geçen sene de Erzurum buradan yanılmıyorsam puan almıştı Eyüp deplasmanına. Bir gol bulduğunu hatırlıyorum. Dolayısıyla sevgili dostlar burada da ben bir deplasman golünün denenebileceğini yüksek orandan düşünüyorum. Yani bir yetmiş altılık oranı var. Ee, dediğim gibi yani bugün zaten ağırlıklı olarak sürprizden ilerliyorum. Dileyenler böyle bir sürpriz de deneyebilirler ama Eyüpspor tarafındaysanız da Eyüpspor'un gol veya gollerini alabilirsiniz. Yani biraz zaten oranlar Manisa maçında olsun, Eyüp maçında olsun takım gollerine sizi yönlendiriyor. Çünkü oran almak için e, takım gollerine gidecek olanlar olacaktır. İtiraz etmem ama benim kendi şahsi düşüncelerim bu yönde arkadaşlar. Dikkat ederseniz hep böyle oran risk dengesine göre de bu zor günde hareket etmeye çalışıyorum. Onu da lütfen atlamayın diyelim ve son maçımız arkadaşlar. Tabii burada e, birkaç bir şey de söyleyelim. Yani Rıza Hoca e, ayrıldı Beşiktaş'tan. Tabii Beşiktaşlılığından kimsenin şüphesi yok. Mutlaka çok futbolculuk döneminde özellikle çok önemli hizmetleri oldu. E, unutulmaz efsane futbolcuların, önemli kaptanlarından biri Beşiktaş'ın. Benim şahsen Beşiktaş'tan yana bir şüphem yok ama e, ya teknik adamlık olarak baktığımızda Beşiktaş seviyesi ya da bir büyük takım için ne kadar yeterli? Bence hiç yeterli. Zaten bunu da çok net bir şekilde gösterdi. Yani oynattığı futbolu beğenirsiniz, beğenmezsiniz, teknik adamlığı vesaire ama iletişimi hocanın inanılmaz sıkıntılı ki ben Alanyaspor maçındaki mağlubiyetten dolayı gittiğini düşünmüyorum. Bence yönetimle e, futbolcu arasında çok ciddi bir kopukluk oluşundan kaynaklı yönetim direkt e, biletini kesti ki ben doğru bir kararda olduğunu düşünüyorum. Yani hocanın yaptığı açıklamalar hiç akla mantığa sığar değil. Yani altmış yaşını falan geçti herhalde yanılmıyorsam hoca. Hala daha bahaneler üzerinden ilerliyor teknik adamlık kariyerini yani. Hoca Sivas'ta da böyleydi, Deniz'de de böyleydi. İşte diğer Kasımpaşa'da çalıştı, Trabzon'da çalıştı. Hep böyleydi. Yani hiç böyle bir çuvaldızı kendime batırayım mantalitesi olan bir hoca değil. Zaten bu yüzden de bence bir üst seviyeye sıçrayamıyor. Evet, Türkiye Kupası'nı falan aldı Sivas'ta ama mesela Beşiktaş'a gelince olmuyor. Neden? Çünkü sürekli bahane, sürekli bahane. İşte yönetim onları kadro dışı bıraktı. Zaten az oyuncu vardı elinde. E, Jetson oynayabilirdi, oynamadı. E, tamam da hocam yani Alanya'dan içeride Dolmabahçe'de e, kendi stadında üç tane golü şu Alanya'dan bilen çok iyi bir Alanya olur anlarız. Bakasetas'ı değil mi? Siopis'ti falan Alanya olur. Siste olur ileride. Hadi neyse dersin ama üç tane golü nasıl yedin? Ya bir de bunu anlatsan bize. Yani mesela şu açıklama yapsa ya bugün için üzgünüz. İşte e, zaten zor bir sezon geçiyoruz. Taraftarımızdan özür diliyoruz. Ama destek olun bize. Bunun altından da kalkacak. İşte Beşiktaş büyük bir camiadır dese sıkıntı olmayacak ama sürekli sürekli bahane, sürekli başkalarını suçlama, yönetime topu atma, oyunculara topu atma artık hoca da e, güle güle dediler ki ben doğru bir karar olduğunu düşünüyorum ama tabii ki daha da zaten kaotik bir süreçteki Beşiktaş Rıza Hoca'nın ayrılığından sonra daha da kaotik bir sürece girmiş oldu ve büyük takım için en tehlikeli şey nedir arkadaşlar? Ee, Sezonun sonunun gelme, yani şampiyonluk yarışından kopma. Artık burada bu saatten sonra Beşiktaşlı futbolcular için oynanacak bu karşılaşma başta olmak üzere diğer birçok maçta zul gibi gelecektir. Yani büyük takım futbolcu için en büyük kabus erkenden şampiyonluktan kopmadır. Bunu daha önce Galatasaray'da, Fenerbahçe'de yaşadı. O yüzden zor maçlar Beşiktaş'ın. Hatay'a baktığımızda kolay mağlup olan bir takım değil. Geçen hafta Ankaragücü deplasmanından da puan çıkardı. Tamam, iç saha avantajını kullanamıyor. Mersin'de oynuyor maçlarını ama bu tarz Anadolu takımlarında futbolcuların özellikle e, ne kadar motive olduğunu biliyorsunuz büyük takımlara karşı oynarken. E, Volkan Demirel mutlaka bir gün, çok da doğal yani, Fenerbahçe'de çalışmanın hayallerini kuruyordur, hesaplarını yapıyordur. Onun da kendini göstereceği maçlar bunlar. Beşiktaş maçları, Galatasaray maçları, Trabzon maçları, Fenerbahçe'ye karşı oynayacağı maçlar. Buralarda iyi bir e, performans gösterecek ki takımları Fenerbahçe'de bir gün oradan sıçrama yapabilsin dediğim gibi. Bu da çok doğal sonuçta. O yüzden hoca da çok iyi hazırlanacaktır bu karşılaşmaya. Çok iyi analiz edecektir Beşiktaş'ı. E, bu kadar da moral motivasyon anlamında bitik, bu kadar kaotik Beşiktaş varken bence buradaki değer oran açısından da arkadaşlar aynı zamanda Hatay tarafında yatıyor. Yani ben burada açıkçası Hatayspor'un kolay kolay bu karşılaşmayı e, bu karşılaşmada mağlup olacağını düşünmüyorum. Bu karşılaşmayı kaybedeceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla buradaki tercihim bir sıfır çifte şans olacak arkadaşlar ama hep söylediğim bir şey var. İlk kez izleyen izleyicilerimiz varsa da bu konu hakkında bilgisi olmayanlar varsa çok kısa söyleyelim. Çifte şans yerine handikap alırsanız ki ikisi de aynı kapıya çıkıyor ama çifte şansın oranı bir tık daha yüksek oluyor arkadaşlar ki düzeltiyorum. Handikapın oranı bir tık daha yüksek oluyor. Burada da handikaptan Hatay yenilmezliğini değerlendirsiniz. bir elli birlik oranı var arkadaşlar ki gayet de bence cazip, ideal bir oran gözüküyor. Yani böyle bir Beşiktaş'ı yakalamışken Hatayspor e, maçı kazanırsa bile çok fazla şaşırmayacağımı biraz da Beşiktaş'ın üzülerek söylemek durumundayım arkadaşlar. Evet, e, bu da son karşılaşmamızda arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum. E, atlayanlar vesaire varsa diye videoyu. Bugün çok dikkat ediyoruz. Misleri düşürüyoruz. Sadece keyiflik, takiplik bir ya da iki tane kupon yapıp köşeye çekiliyoruz. Sizler yine e, benim bu karşılaşmalar, değerlendirdiğim bu karşılaşmalar arasında olur. Değerlendirmediklerim arasında olur. E, dediğim gibi kendi tercihinizi yorumlarda belirtin. Hem ben göreyim genel kamuoyu ne bekliyor onu görmüş olayım, hem de diğer izleyicilerimiz de sizlerin fikirlerinden faydalansın arkadaşlar. Bu tarz zor günlerde e, ben size, siz bana, yani birbirimize yardımcı olmamız gerekiyor. Salı videomuzda birlikte olmak dileğiyle arkadaşlar. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.